2 yıl geçti aradan. Hüzünlerin en derinine daldığımız o günlerde gönül yangınımız onunla söndü. Gavs Hazretlerinin kendisi için inşallah hatası olmayacak dediği altın silsilenin son mürşid-i kamili Şeyh Seyyid Muhammed Mübarek el-Hüseyni. Babasını ve mürşidini Markad-ı Şerif'e defnettiği o gün vazifeyi ifa etme zamanı gelince tüm tevazuuyla kardeşlerim demişti elinden tutmak için bekleyenlere. Kardeşlerim, ben bu işe layık değilim. Gavs Hazretlerinin emri ve talimatı var. Mecburuz yapmaya. Hayatı boyunca Gavs Hazretlerinin emrinin dışına hiç çıkmamış, kendisine verdiği vazifeleri de layıkıyla ifa etmişti. İrşad vazifesi Gavs Hazretlerinin en mühim emriydi kendisine. İlk andan itibaren niyeti Gavs Hazretlerinin yaptığı ve kendisine emrettiği gibi insanları irşad etmek, ümmeti Muhammed için hizmet etmekti. O, hep muhafaza ettiği gayreti ve niyetiyle düştü yollara. Gittiği her yerde sözleri şifa oldu yaralı gönüllere. O, dertlere derman olurken bir güzel haber de mana aleminde geldi Buhara'dan. Her adımında takip ettiği Gavs-ı Cihan Hazretleri gibi vardı Sadat-ı Nakşibendiye'nin diyarına. Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin, Abdülhalik el-Gücdüvani Hazretlerinin huzurlarında nice güzellikler, nice hikmetler yaşandı. 2 yıldır Buhara'nın, Semerkand'ın ve Menzil'in mürşid-i kamillerinin meşrebini muhafaza etmek için gayret ediyor. Her türlü fitneye rağmen rızayı ilahi için ümmeti Muhammed'in irşadını hep önde tutuyor. 10 ülke, 60 şehir, 100'den fazla ilçede sofilerin yanında oldu bu niyetle. Olmaya da devam ediyor. Gönül dünyası sıkıntılarla bunalan sofilerin, kalbi ahir zamanın karanlığıyla boğuşan ümmetin, gönlünde ferahlığa vesile oluyor. O saf niyetle gayret ettikçe Allah Teala onun irşadını ve hizmetlerini bereketlendiriyor. Gavs Hazretlerinden devraldığı hizmetleri Allah'ın izniyle daha da ileriye taşıyacağının izleri her yeni gün ortaya çıkıyor. Ne büyük bahtiyarlık onun dergahında bulunmak, onun elinden tutmak.